Yani koskoca Microsoft bak, bir buçuk trilyon değerinde neredeyse bir şirket. Onlar bu kadar okuyor, bu kadar öğrenmeye ihtiyacımız var diyor. E biz neyimize güveniyoruz acaba? Okumanın sonu yok. Yaşın ne olursa olsun. Okul bitti mi? O, okuma yeni başlıyor. Yani mezun mu oldun? Okuma hayat yeni başlıyor. Okuyarak her şeyi halledecek. Okumadan hiçbir şey olmaz. Her hafta sen bir kitap okumuyorsan hiç kusura bakma geri kalmışsın. Yani çok geri kaldın. Her hafta bir değil beş kitap oku mümkünse yani. Ne kadar çok okursan o kadar böyle exponential artıyor bu işler. Yani compound interest diyoruz ya, hani bir şeyi mesela yüzden bine çıkarttın, bin, binin üzerine mesela büyük bir miktarın üzerine daha fazla bilgi eklediğinde o çarpanı da artıyor. Yani mesela sen yüz kitap okuduğunda, yüz birinci okuduğunda kurduğun bağlantılar bambaşka olmaya başlıyor. Hani birinci kitaptan başladığın gibi olmuyor. Bambaşka bir yere gidiyorsun. Ve aralarında umulmadık bağlantılar kurmaya başlıyorsun. Dünyanın şifrelerini çözmeye başlıyorsun. Evrenin şifrelerini çözmeye çalışıyorsun. E bu böyle ne kadar çok okursan şunu görüyorsun. Ya ben ne kadar cahilim, ne kadar bilmiyorum. Böyle okyanuslarda bir damla kadar benim bütün bilgim. Yani böyle binlerce kitabı oku, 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 okyanusta bir damla kadar. Okunacak okyanuslarca kitap var yine. Dolayısıyla yani benim bütün izleyicilere tavsiyem böyle YouTube'da izlemekle kalmayın kesinlikle. Mutlaka okuyun. Her sene yüz tane kitap okuyun. Mutlaka. Hiç olmazsa yüz tane. Yani bu da şu demek, her hafta iki tane kitap. Her hafta iki kitabı devirin yani. Ve öğrencilerime de ben bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Her hafta iki kitabı devirin. Her senede yüz tane kitabı seçin, okuyun, bitirin. Bunların hepsi non-fiction olmasın. Mümkünse bazısı arada fiction olsun. Yani işte e, şey olsun, roman gibi şeyler olsun. Bilim kurgu romanı mesela. Ama çoğunluğu non, non-fiction olsun. Yani işte senin işte becerilerini, bilgini geliştirecek kitaplar olsun. Şimdi okumayı bir iş olarak görmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Okumak nefes alıp verir gibi bir aktivite olması gerekiyor. Yani nefes aldım verdim. Okumak da bunun gibi olmalı. Bu kadar doğal olmalı yani. Yemek yemek gibi. Yani mesela sen bugün yemek yemediğinde nasıl açsın? Aynı şekilde okuyamadığında da o şekilde bilgiye aç olman lazım. Öğrenmeye, hayret etmeye aç olman lazım. Bu bir inanılmaz bir alışkanlık haline gelmeli insan. Yani okumak bizim en temel görevimiz aslında. Yani ve asla ihmal etmememiz gerekiyor. Dünyayı anlamak istiyorsan, geleceği görmek istiyorsan, geleceği kurgulamak istiyorsan, gelecekte bir yerin olsun istiyorsan mutlaka çok oku. Bak şu andaki bütün işte milyarderlere bakalım. Hepsinin ortak özelliği inanılmaz çok okuyorlar.
İnanılmaz çok okuyor. Bill Gates belgeselini izlemişsinizdir. Sekreteri bu hafta diyor Bill Gates şuraya gidiyor. İşte otuz tane kitap dolduruyor çantaya. Bez çantaya. Hepsi de başka alanlarda ha. Bunları yanında istedi diyor. Yani bu hafta okuyacak demek ki onları yani. Adam bak Think Week diye Microsoft'ta en önemli haftalar Think Week, düşünme haftaları. İşi gücü bırakıyor herkes. Beş gün bir adaya bir yere gidiyorlar. Deli gibi okuyup fikir üretiyorlar ya. Öğreniyorlar deli gibi. Haftalarca bazen bunu yaptıkları oluyor.